Şimdi önce şuradan başlayayım. Yatırımcının ilk sorduğu soru şu. Hedef fiyat 95 lira değil mi? Sabancı Holding'in. Şu an ne kadar kapattı bu haftayı? 58'de kapattı bu şirket. Ederi kaç? 95 gözüküyor. İş yatırım diyor ki bu şirketi biz hesaplıyoruz. Bu şirket 95 lira olmalı. Bir lotunu ödemen gereken en az rakam bu. Şimdi yatırımcının aklına gelen ilk soru bu şirket buraya ne zaman gider? İkincisi vadesi ne? Tabii ki de oluyor. Şimdi bu şirketlerde genel itibariyle sadece iş yatırım değil, bunun gibi mesela OYAK yatırım içinde anlattığım, halk yatırım içinde anlattığım, şeker yatırım içinde anlattığım, hep her pazar anlatıyoruz. Bunlar 12 aylık tavsiyeler. Yani bunlar her zaman raporlar, mesela özel raporları incelerseniz özel formatta 12 aylık yazarlar yanlarına. 12A diye not düşerler dipnotlarda ya da. 12 aylık, yani bu ne demektir? Bu şirketin ederi bu. Önümüzdeki dönemde bir senelik bir periyotluk bir süreçte biz bu şirketlerde bu hedefi takip ediyor olacağız diye ifade etmekteler. O yüzden bunların vadesi nedir diye düşündüğünüzde bir yıl. Yani en az 12 ay vadeli olarak bunları kabul ediyor genel itibariyle kurumlar. Yani önümüzdeki dönemde olması gereken fiyatlar bunlar diye özetleyebiliriz. Bunun dışında hedef fiyatlarda değişiklikler olabiliyor. Şimdi biraz da bu soru cevaplar vereyim. 95 lira örneğin Sabancı'nın hedefi ama daha önce 80 liraydı. Ne yaptı? Bilanço gönderdi, 85'e yükseldi ederi. Ve son gönderilen bilanço ile birlikte bu sefer ne oldu? 95'e yükseldi ederi. Yani şirketlerin ederi yükselip düşebilir. Yani şu anda, yani bunu da takip etmeniz lazım. Yani şu anda Sabancı'nın ederi 95'tir. Ama olağan dışı bir durum olur. Olağan dışı bir yatırım, bir beklenti ortaya çıkar. Ya da bir çok iyi bir bilanço gönderir. Bu fiyatlar 105'e de yükselir, 115'e de yükselir. Sabancı bu. Ya da Koç'un ya da Anadolu Grubu Holding'in hepsi için aynı. Ya da bir şeyler ters gidiyordur. Önümüzdeki dönemde mesela en son Citigroup bizim bankalarımıza biliyorsunuz ki sat tavsiyesinde bulundu. Ve ülkemizin önümüzdeki dönemlerde önümüzdeki sene bugünlerde bir keskin bir yavaşlamaya gireceğini, bu yüzden bankaların satılması gerektiğini ve hedef fiyatlarını aşağı çekti malumunuz. Ki pazartesi gelen satışların etkisi de bu olabilir diye değerlendirdik hep beraber. Şimdi böyle bir görüntü söz konusu. Yani demek ki belli başlı beklentilere göre kurumlar hedef fiyatlarını al derken sata çekebilir. Mesela Citi al diyordu. Beklentileri çok farklıydı bankalar için bu seneye başlarken ama önümüzdeki seneye doğru ilerliyoruz ve görüşü değişiyor. Diyor ki tamam bu şirketler iyidir ama önümüzdeki dönem bu ülkenin, yani Citi yabancı ya, ülkemiz için hep analizler yapıyor ya, diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin önümüzdeki dönemde işte bir yavaşlamaya doğru faizlerin artmasıyla parasal sıkılaşmayla bir yavaşlamaya girmesi durumu ortaya çıkabilir. Bu yüzden bankalara sat diyoruz dedi. O yüzden bunlar mesela negatif değerlendirildi gibi. Yani bilanço gelir, tahta yükseliş yönlü bir ederi yükselebilir ya da kötü bir bilanço gelir, şirketin ederi düşer. Şirkette kurumlar sata geçebilir. O yüzden biz bunları anlatıyoruz ama siz yine güncel tutmaya, bunları araştırmaya ve en son gelen bilanço ile beklentilere de bakmaya devam edin. Yani 95 deyip konuyu kapatıp bir daha gelip bir sene sonra bakmayın. Bakmamazlık yapmayın. Sürekli. Yeni bilanço mu geldi? Ne oldu? Ne bitti? Nasıl ilerliyor? Takip etmeniz lazım yani. Bu kalıcı değil. Güncellenen olan bir durum. Bunu da ayrıca ifade etmiş olayım. 3